Bugünkü antidemokratik yapısına karşı tepkimizi yerine getirmek ve meclisin demokratik hale getirilmesi için dilek ve temennilerde bulunmak için burada bulunuyorum. Hepinizin bildiği üzere ya da biliyor musunuz bilmiyorum, 2022-2024 dönemi Baro Meclisi mevcut yönetim tarafından bilinçli olarak işlevsizleştirilmiş, meslektaşlarımızın düşüncelerini ifade etme özgürlüğü kısıtlanmıştır. Bu kapsamda 2022-2024 döneminde yaşananları kısaca bir anlatmak istiyorum sizlere. O dönemde baro yönergesinin, meclis yönergesinin değiştirilmesine yönelik bir teklif verildi. Bu teklifin amacı da yönergenin içeriğinden de anlaşılabileceği üzere muhalif düşüncelerin mecliste, meclis çatısı altında ifade edilmesinin engellenmesiydi. Bu amaç hatta daha da ileriye götürüldü ve üye tam sayısının 5'te 2'si toplantı yeter sayısı olarak belirlendi.
Eder. Meslektaşım, bölmek zorundayım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar, kayıt yapmıyoruz. Yayın yapmıyoruz.
Biz kayıt yapacağız. Engelleyebiliyorsanız engelleyin lütfen.
Kapıda uyarı vardı ama
Olabilir, hiç önemli değil.
Yani bu tarz doğru bir tarz değil.
Biz kayıt alacağız. Biz sadece Çağla Hanım'ı çekiyoruz. Başka kimseyi çekmiyoruz. Eğer engelleyebiliyorsanız engelleyin lütfen.
Yani engelliyorsanız engelleyin tavrı hoş bir tavır değil.
Lütfen çekelim.
Biz hiçbir meslektaşımızı divan olarak,
Ama siz bizim kayıt alma özgürlüğümüzü engellemek sizin için hoş. Ama biz bunu çekmek istiyoruz.
hayır, hiç kimsenin, tamam, sadece kendi arkadaşımızda sorun yok ama genel olarak kayıt almak, rica ederim.
Sadece Çağla Hanım'ı çekeceğiz. Gerçekten anlayışınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
buradaki şeyi doğru anlamak lazım. Birçok farklı görüşten meslektaşımız mevcut burada biliyorsunuz. Dolayısıyla insanlar buraya geldiğinde aslında görüşlerini rahat bir şekilde ifade edebilsinler diye böyle bir kural var. Kendi arkadaşınızsa bir sorun yok.
Ben bir problem, evet, benim için bir problem olmadığı için problem
Dolayısıyla lütfetmiş gibi de.
Ben çekiyorum.
yok.
Problem yok.
Tamamdır. Araya da girilince tabii bir şey de değişiyor ama tam da zaten bundan bahsediyordum. Üye tam sayısının 5'te 2 çoğunluğu toplantı yeter sayısı olarak belirlendi. Böylece aslında fiilen bu toplantıların yapılması engellendi daha önce. Ve hala da bu geçerli yönergede gördüyseniz. Bu antidemokratik anlayışa karşı biz 17 Kasım 2023 tarihinde meclis toplantısında Avukat Hakları Grubu olarak meslektaşlarımızın düşüncelerini ifade etme özgürlüğünü keyfi biçimde kısıtlamaya yönelik bu düzenlemeyi protesto ettik ve meclisi terk ettik. Ancak bu tarihten sonra da herhangi bir değişiklik olmadığını da şu an herhalde görüyoruz. Bugün geldiğimiz noktada tam olarak da amaçlandığı gibi meslektaşlarımızın baro meclisinin varlığından dahi haberi yok. En basit haliyle halihazırda baronun internet sitesine girildiğinde baro meclisine dair hiçbir bilgilendirme yok. Yönerge, mecliste alınan kararların niteliği, toplantı gündemi veya alınan kararlarla ilgili herhangi bir ne olduğuna dair hiçbir şey meslektaşlarımıza paylaşılmıyor. Baro yönetiminin amacı burada açık. Kontrol edemediği azınlığın bulunduğu bir meclisin varlığını dahi istemiyor.
Meslektaşlarımızın kendilerini ifade edebilecekleri bir yer olan meclise gelmelerini özellikle sağlamıyor. Ama biz biliyoruz ki mevcut Ankara Barosu yönetimi istediği zaman genel kurula ibra hakkı bulunmayan stajyer meslektaşlarımızı toplayıp kendini hukuka aykırı bir şekilde ibra ettirmeyi de gayet iyi bilmektedir.
Helal! Helal!
Ancak iş meclise geldiği zaman yalnızca stajın ilk 3 ayında olan stajyer meslektaşlarımıza temsil yetkisi verilmektedir. 50 yıllık yönetim anlayışınız sonucu meslektaşlarımız genel kurula katılmıyor. Artık katılmıyorlar. Baro meclisinin açılması için 5'te 2 yeterlilik gibi bir belirleme yeter sayısı olarak belirliyorsunuz. Meclisin açılması amacıyla izleyici meslektaşlarımızdan kura çekimiyle üye belirlenerek toplantının açılmasına herhangi bir engel var mı? Buna ilişkin bir engel var mı? Ben size söyleyeyim, engel sizsiniz. Engel sizlersiniz. Çünkü ne yazık ki sizler sizin gibi düşünmeme ihtimali olan meslektaşlarınıza dahi tahammül edemiyorsunuz. Öyle ki sizler zamanında gücü elinizde bulundurabilmek için atama yoluyla dahi başkan belirlediniz. Sizler de haklısınız. Başka türlüsünü, daha demokratik, daha işlevsel bir yapı kurmayı bilmiyorsunuz. Bu kürsüden açıkça ifade ediyoruz. Eğer bu meclis baro yönetiminin politikalarını onaylatma aracı olarak kullanılacaksa biz bu oyunun bir parçası değiliz. Bu nedenle bir sonraki toplantıya kadar toplantı yeter sayısının sağlanamadığı durumlarda izleyici meslektaşlarımız üzerinden kura ile üye seçimi yapılarak toplantı açılması için gerekli düzenlemelerin yapılmadığı, tüm stajyer meslektaşların temsil hakkına sahip olduğu demokratik bir yapı kurulmadığı, baro meclisin faaliyetleri, alınan kararlar, toplantı tutanaklarının açıklanmadığı, mecliste alınan tavsiye niteliğindeki kararların yönetim kurulunda değerlendirilip bu değerlendirmelerin tüm meslektaşlara bildirilmediği, meclise izleyici olarak katılan meslektaşlara söz hakkı verilmediği, Baro Yönetim Kurulu üyelerinin Baro Meclisi Yönetim Kurulu'nda yer alamayacaklarının kabulüne karar verilmediği takdirde Avukat Hakları Grubu olarak meclis toplantılarına katılmıyoruz. Son olarak Baro Meclisi, baro yönetiminin politikalarını dayattığı bir yer değil, meslektaşlarımızın özgürce görüşlerini ifade ettiği bir platform olmak zorundadır. Aksi halde önceki döneminde olduğu gibi göstermelik bir meclis olarak kalmaya mahkum olacaktır. Saygılarımı sunuyorum, teşekkür ederim.